Merhaba sevgili ikizler, düşünceleriniz maddiyatla ilgili konular üzerinde yoğunlaşabilir. Birikimlerinizi değerlendirebileceğiniz bazı yatırım enstrümanları hakkında uzmanlara danışabilir, bilgi alabilirsiniz. Eş veya ortağınızdan destek ve cesaret alarak yeni girişimlerde bulunmanız mümkün. Bugün on beş Ekim iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay son dördün fazında bazı girişimlerimiz ve planlarımızda sonuca odaklı eylemlerimizin artabileceğini ve farkındalıklar yaşayabileceğimizi işaret ediyor. Evimiz, ailemiz ve duygusal ihtiyaçlarımızla ilgili kavramlar ön planda olabilir. Terazi burcundaki Venüs, kuzey düğümle birleşirken Güneş, Yay burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak. İlişkiler, ortaklıklar, sanat, estetik, diplomasi, eşitlik, adalet, hukuksal konularda önemli adımlar atılabilir. Bu kavramlar toplumda çok göz önünde olabilir. Sosyal, iyimser, hevesli enerjilerle bu alanlarda girişimlerde bulunabilir, keyifli ilişkiler kurabiliriz.